Olası bir erken seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
AK Parti kızım.
Hür Dava Partisi'ne yani Hüdapar'a.
Önceden AK Partiliydim, şimdi CHP'ye vermek istiyorum.
Kime oy vereceğim? Paşa'ya da paşaya. Tayyip'e vereceğim. Ben kime vereceğim oyu?
Bende kalsa olmaz mı? Susma hakkımı kullanıyorum.
Reisten başkası yok. Reis. Ölse de ölüsüne oy vereceğim. Dirisi dirisi gitse ölüsüne vereceğim oyu.
Tayyip'e vereceğim ama isterim ki CHP kazansın diye şu Türkiye naneyi yesin.
Onu diyemem.
Efendim?
Söyleyemem onu. O sır bir şeydir. Gizli bir şeydir.
CHP.
<laughs> Abi karar ver.
AK Parti. Başka var mı?
AK Parti'ye veririm.
AK Parti. Reis.
Muhalefet. Herhangi biri. Parti ayırt etmeden herhangi biri. Değişim şart. Erken seçim için halk hazır, muhalefet hazır, iktidar hazır değil. Yarın öbür gün seçim olup da kaybettiklerinde yolsuzluklar ifşa edilecek. Bana çektirdim, ben de sana çektireceğim diyecekler var. Çocuk değiller, saf değiller. Ön hazırlık yapılacak. Bazı şeylerin üstü kapanacak. İşine gelmeyeni gönderecekler. İstifa et, evine dön falan gibilerden. Benim görüşüm bu.
Hiçbirine.
Kullanmayacaksın mı abi?
Kullanacağım da boş atacağım. Oraya gidenler hep kendine çalışıyor, bize yok.
Oy versem sol partiden başkasına vermem. Sol parti. Ecevit'ten beri sol parti tutuyorum. Ecevit zamanında da Ecevitçiydim vallahi. Adamın bir dikili ağacı yok şu Türkiye'de. Öyle gitti, öyle geldi ya. Ama şimdikiler hırsız ya. Hele AK Parti. Sol partiden tutup tutup götürüyorlar. Kendilerine hırsız değil mi sanki? Kendilerininkini niye tutmaylar?
Söyleyin, memleketten bir haber mi var?